Sevgili öğrenciler, Ben Edebiyat'a hoş geldiniz. Derslerimizi faydalı buluyorsanız beğenmeyi ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Konumuz fiillerdi. Çekimli fiiller bir iş, oluş, hareket, kılış ya da durumu kişi ve zamana bağlayarak anlatan sözcüklere çekimli fiil denir. Fiilin olduğu her yerde çekimli fiil vardır. Fiil anlamı olmalıdır önce. Kip anlamı olmalı. Sonra kişi yani şahıs anlamı olmalı. Kişi şahıs çekimi yapılabilmelidir. Olumsuzu ise mema, mezmaz olumsuzluk ekleriyle yapılabilmelidir. Gelin bunu formüle edelim. Şuradaki küçük kutucuğun içerisindeki arkadaşlar formülü herkesin ezberlemesini istiyorum. Demek ki fiil çekimi bir fiilin üzerine kip eki ve şahıs eki almasıyla meydana geliyor. İşte buna biz ne diyoruz? Fiil çekimi diyoruz. Gelmek fiili üzerine şimdiki zaman kipini ve um şahıs ekini yani birinci tekil şahıs ekini almış ve çekimli fiil olmuştur. Beklemek fiili üzerine kip eki ve şahıs eki almış, böylece çekimli fiil haline gelmiştir. Aşağıdaki örneklere bakalım. Eşyaların hepsini atmış. Atmak fiili üzerine duyulan geçmiş zaman kip ekini almış ve üçüncü tekil şahısta çekimlenmiştir. Hareketlerine biraz dikkat etmelisin. Dikkat etmek birleşik fiili üzerine gereklilik kipini almış ve ikinci tekil şahıs ekini almıştır. Yeşil pencerenden bir gül at bana. At fiili emir kipinde çekimlenmiştir ve şahıs eki de almamıştır. Renkli kağıtları kare şeklinde kesti. Kesmek fiili görülen geçmiş zaman üçüncü tekil şahsında çekimlenmiştir. Anlamına göre fiilleri biz 3 başlık altında irdeleyeceğiz. Kılış fiilleri, durum fiilleri ve oluş fiilleri olmak üzere. Kılış fiilleri nesne alabilen eylemlerdir. Nesne alabildiği için neyi, kimi sorularına cevap verir. Fiilin başına pratik bir şekilde onu sözcüğünü getireceğiz. Eğer anlamlı oluyorsa kılış fiilidir. Anlamsız oluyorsa kılış fiili değildir. Söylemek, onu söylemek. Bilmek, onu bilmek. Anlatmak, onu anlatmak. Durum fiilleri nesne almaz. Öznenin içinde bulunduğu durum anlatılır. Kendiliğinden gerçekleşmez bu fiiller. Öznenin iradesiyle yapılır. Onu sözcüğünü almaz. Uyumak, onu uyumak olmuyor. Dinlenmek, onu dinlenmek olmuyor. Oturmak, onu oturmak olmuyor. Oluş fiilleri. Bu fiillerde nesne almaz. Bir durumdan başka bir duruma geçiş anlamı ifade eder. Öznenin iradesi dışında kendiliğinden gerçekleşir. Büyümek fiili. Elinizde olmadan büyürsünüz. Onu sözcüğünü almazlar. Uzamak sözcüğü, onu uzamak olmaz. Kendi kendine uzarsınız. Yaşlanmak, kendi kendine. Fiillerde kişi, işin, eylemin kim tarafından yapıldığını bildiren eklerdir. Her fiilin üzerinde yapıcısını bildiren bir ek bulunur arkadaşlar. Buna ne diyoruz? Kişi eki diyoruz. Eylemin yapıcısı. Gelmek fiili kip ekini almış ve üzerine um şahıs ekini almıştır. Birinci tekil şahıs ekidir.
Eylemlerde kişi 6 farklı şekilde olur. Birinci tekil kişi, ikinci tekil kişi, üçüncü tekil kişi, birinci çoğul kişi, ikinci çoğul kişi ve üçüncü çoğul kişi olmak üzere geliyorum, geliyorsun, ikinci tekil kişi de sun şeklinde geliyor. Üçüncü tekil kişi eki arkadaşlar emir kipinin dışında bütün fiil çekimlerinde boş kümedir. Yani bunun eki yoktur. Birinci çoğul kişi biz geliyoruz şeklinde çekimlenir. Burada da ekimiz uzdur. İkinci çoğulda geliyorsunuz, sunuz şeklinde karşımıza çıkar. Üçüncü çoğul kişi geliyorlar, lar şeklinde karşımıza çıkar. Buradaki lar eki çoğul eki değildir. İsimlere gelen çoğul eki değildir. Bu fiillere gelen üçüncü çoğul kişi ekidir. Yani şahıs ekidir. Fiillerde kip, haber kipleri ve dilek kipleri olmak üzere iki grupta inceleniyor. Kip ekleri 5 tane haber kipi ve 4 tane dilek kipi olmak üzere 9 adet kipten oluşur. Fiillerde kip dediği zaman aklımıza bu 9 farklı kip eki gelecek. Haber kipleri 5 tane. Görülen geçmiş zaman d, d ekleri, öğrenilen geçmiş zamanın ekleri mış miş, şimdiki zamanın ekleri yor, iyor, gelecek zaman ekleri acak, ecek, geniş zaman ekleri r, ar, er. Dilek tasarlama kipleri gereklilik kipi ekleri melimalı, dilek şart kipi ekleri ssa, istek kipi ekleri ea ve emir kipinin eki yoktur. Dilek kiplerini ezberlemekte zorlanan arkadaşlarımıza burada küçük bir kalıp veriyoruz. Bir şablon veriyoruz. Melisa'ya emir yok şeklinde bunu kodlayabilirsiniz. Bu kodlamayı lütfen bir tarafa not alınız. Meli, sa, ya, emir yok şeklinde bunu kodluyoruz. Bu kodu da unutmayınız. Yapı bakımından fiiller. Yapı bakımından fiilleri biz 3 gruba ayırıyoruz. Basit fiiller, türemiş fiiller ve birleşik fiiller olmak üzere. Basit fiiller hiçbir yapım eki almamış ve başka bir sözcükle birleşmemiş fiillerdir. Dikkat edin, burada püf noktamız hiçbir yapım eki almamış olması. Bu önemli. Sözcüklerimize bakalım. Alacaktım, almak fiili üzerine acak kip ekini almış, görülen geçmiş zaman ekini ve şahıs ekini almış. Öyleyse üzerindeki eklerin tamamı çekim ekidir. Yapım eki almış mı? Almamış. Öyleyse bu basit bir fiildir. Konuşmak fiili fiil kökümüz. Uyor kip ekini almış. Um şahıs ekini almış. Bu eklerin her ikisi de çekim eki olduğu için, yapım eki almadığı için basit bir fiildir. Türemiş fiiller neler? Yapım eki almış fiiller. Bu kadar basit. Yalan sözcüğü la yapım ekini almış, sonra üzerine kip eki ve şahıs eki almış. Bir tane yapım eki alması bize yetiyor. Bir tane yapım eki aldığı için öyleyse türemiş fiildir. Seviniyor sözcüğü sevmek fiili üzerine in yapım ekini almış, sonra kip eki almış. Bir tane yapım eki aldığı için türemiş fiil olmuş. Bir tane, iki tane, üç tane fark etmez yapım eki olduğunda bu fiillere biz türemiş fiiller diyoruz. Yapı bakımından fiillerin sonuncu maddesi birleşik fiiller. En az iki sözcüğün birleşmesiyle oluşan fiillerdir. Bilebildi, bilmek fiili araya bir ek gelmiş, ikinci bir fiil daha almış. Öyleyse birleşik fiil. Baka kaldı. Bakmak ve kalmak iki tane fiilimiz var. Bir ekle birbirine bağlanmış. Öyleyse birleşik. Seyir etti, seyir ve etmek sözcükleri bir araya gelmiş. İki tane sözcük olduğu için birleşik fiil. Fiilleri biz yapı bakımından 3 bölüme ayırmıştık. Basit fiiller, türemiş fiiller ve birleşik fiiller olmak üzere. Fakat birleşik fiillerde yine 3 alt başlığa ayrılıyor. Birinci başlığımız yardımcı fiille yapılan birleşik fiiller. Bir isimle yardımcı fiilin bir araya gelmesiyle oluşan birleşik fiiller. İsimlerin üstüne etmek, eylemek, olmak, kılmak, bulmak, buyurmak, görmek, atmak, yapmak, gelmek, gitmek, kalmak, kaçmak yardımcı fiilleri getirilerek yapılır. Bunu şuradaki formülümüzü not alıyorsunuz. Bir isim artı üstüne şurada söylediğimiz yardımcı fiillerden bir tanesini alıyor. Daha sonra kip ekini ve kişi ekini alarak arkadaşlar ne yapıyormuş? Yardımcı fiille yapılan birleşik fiilleri yapıyor. Yardımcı fiiller birleşik sözcük oluştururken eğer ses düşmesi ya da ses türemesi olursa asıl fiile bitişik, olmazsa asıl fiilden ayrı yazılır. Kurallı birleşik fiiller. Birleşik fiillerin ikinci maddesi. İki fiilin belirli kurallarla bir araya getirilmesiyle oluşturulur. Kurallı birleşik fiilleri biz 4 grupta inceleyeceğiz. Yeterlilik fiili, tezlik fiili, sürelilik fiili ve yaklaşma fiili. Yeterlilik fiilinin eki ebilmek, tezlik fiili i vermek, sürelilik fiili e kalmak, e gelmek, e durmak ekleri. Yaklaşma fiili e yazmak. Bunu da yine formüle ettik arkadaşlar. Formülümüz şu. Birinci fiilimiz artı araya bir ekimiz gelecek. Sonra ikinci fiilimiz gelecek ve kip eki şahıs eki alacak. Bütün fiiller çekime girdiği zaman kip eki şahıs eki alıyordu. Son maddemiz kaynaşmış birleşik eylemler. Deyimlerin büyük bir bölümü anlamca kaynaşmış birleşik fiillerdir. Bunların çokça kalıba sokulacak formülleri veya bu şekilde kanunları yok sevgili arkadaşlar. Gözden düşmek, deyim çünkü, dile getirmek, kafa yormak, kulak vermek, göz atmak. Büyük bir çoğunluğu ayrı yazılıyor, dikkat edin. Deyim özelliği göstermeyen bazı eylemlerde kaynaşmış birleşik fiil sayılır. Bunlar zaman içerisinde kaynaşmış birleşik fiil haline almıştır. Acı duymak, kural koymak, deliliğe vurmak, öğüt vermek gibi sözcükler. Bazı kaynaşmış birleşik fiiller bitişik yazılır. Vazgeçmek, başvurmak, öngörmek, el vermek, alıkoymak ve varsaymak.